Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün sizlere Mardin usulü maklube tarifi vereceğim. Zaten maklubenin şanını, şöhretini duymayan yoktur. Maklube çok lezzetli, aslında yanında herhangi bir ana yemek de gerektirmeyen, tek başına sofrayı dolduran bir yemek. Tam bu esnada sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum ve tarife geçiyorum. Öncelikle belirtmek istediğim şey, maklube isterseniz etle, isterseniz tavukla yapılabilecek bir yemek. Ama burada ben tavuk kullandım ve maalesef daha önceden kalan bir tavuğum vardı elimde. Onu da kullanmak istedim. Yani normalde derileri olan, üstünde derisi olan butları ya da herhangi bir şekilde tavuk etini kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü önce arkalı önlü pişirdikten sonra ben bunu haşlayacağım ama tabii ki derisiz bir tavuk olduğu için çok yağlı bir suyu çıkmıyor. O yüzden pilavım bir tık yağsız oldu. Tavsiyem size derisiyle birlikte haşlamanızdır. Eğer ki derisizse o zaman üstüne yağ ekleyebilirsiniz pilavınızı. Şimdi bu şekilde ön arkalı pişirdim. Üzerini geçecek kadar su doldurdum. Ve tane kimyon tohumu atıyorum. Bu da tercihtir. Karabiber de atabilirsiniz. Kaynadıktan sonra kenarda 2 su bardağı suyu, pirinci ıslattım suda. Bu tabii ki 2 kişi için yaptım. Siz kişi sayısına göre 1 su bardağı olarak hesap ederek yapabilirsiniz. Tavuğu da yine aynı şekilde kişi sayısına ve yapacağınız tencere büyüklüğüne göre çok yapabilirsiniz. Tavuklar haşlandı. Kenara alıyorum ve suyunu süzüyorum ki kimyonlar içerisine karışmasın. Bu arada en önemli şeylerden bir tanesi tencere seçimidir. Yani eğer altı boğumlu bir tencere tercih ederseniz maklubenizi çeviremezsiniz. O yüzden kenarları düz olan bir tencere tercih etmenizi öneririm. Burada altına yanmasını engellemek amacıyla, yanarsa eğer soğanlar yansın, pilavımıza bir şey olmasın diye altına soğanları dizdim. Üstüne tavukları koyuyorum. Ve ben 2 kişilik için yapıyorum. Evde 2 kişiyiz. O yüzden az bir pirinç kullanacağım ve bu yüzden küçük bir tencere. Siz dediğim gibi kişi başına böyle bir su bardağının üzerinden bir parmak eksik bir kişi için pirinç kullanabilirsiniz. Islatmadan lütfen kullanmayın. Yaklaşık 1 saat kadar pirincinizi ıslatmanız lazım. Bu esnada yine yapacağım tencereye göre, mesela bu tencere için 3 tane patates küp küp doğrayıp kızartacağım. Ve bu da benim tercihimdir. Havuç kavuracağım tavada. Renk olsun diye. Yoksa patlıcan da Patatesle birlikte kızartıp içine ekleniyor normalde. Ama ben burada önce biraz suda böyle yumuşattıktan sonra içerisine yağ ekleyip kavurdum havucumu. Ve bu esnada da benim patateslerim kızarırken burada pirinçlerimi süzdüm. İçerisine yeni bahar ve tuz koyup güzelce karıştırıyorum. Dikkatli karıştırıyorum. Bunun sebebi de ıslanmış pirinçler çok narin olurlar ve eğer böyle çok sert sert karıştırırsanız, tabii bu hızlandırılmış bir video olduğu için size sert gelebilir ama dikkatli alttan üste alttan üste pirinçleri kırmadan güzelce karıştırdım. Ve tenceremdeki tavukların ve soğanların üzerine güzelce bunları diziyorum. Biraz pirinç koyduktan sonra üzerine kızarttığım patatesleri ekleyeceğim. Evet, pirinçleri şimdi güzelce birazını şöyle üzerine döktüm. Şimdi ortalarına bütün olarak sarımsak koyuyorum. Bu da tabii ki tercihtir. Şimdi de kızarttığım patatesleri, eğer varsa, ben mevsiminde olmadığı için şu an patlıcan koymadım. Patlıcan da kızartıp içine ekleyebilirsiniz. Şimdi kalan pirinçleri de kapattıktan sonra en üstün kenarlarına doğru ben döndürdüğümde renk olsun kenarlarında diye havuç kavurdum ve kenarlarına doğru bu havucu ittim ve tabii ki tavuğum benim yağsız olduğu için buradaki kavurduğum havuçtaki yağ ile de pilavıma biraz yağ katmak istedim aslında. Siz de dediğim gibi eğer kullandığınız tavuğun derisi yoksa ya da yağsız bir et kullanıyorsanız o zaman üzerine yağ eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi direkt tavuğun suyunu koyacağım ama olabildiğince alçaktan, pirinçleri dağıtmadan pirinçlerin üstüne çıkacak kadar. Bunun üstüne biraz daha su ekledim bu arada. Bir tık daha su ekledikten sonra böyle biraz düzlüyorum ve kapağını kapatıp orta ateşte ocağıma alıyorum. Pirincinizin pişme süresine göre elbette değişir. Orta ateşte, tabi döküm tencerede de daha hızlı pişer. Bu şekilde piştiğini kontrol etmek amacıyla böyle tahta bir kaşığı içine batırıyorum. Çıkardığımda ıslaklığının olup olmadığını kontrol ediyorum. Dibine kadar piştiğinden emin olduysam kapağını kapatıp dinlendiriyorum. Yaklaşık 15 dakika kadar dinlendi ve şu an en önemli, en heyecanlı yerindeyiz. Çünkü evet, maklubeyi yapmak kolay ama bunu güzel bir tencere tercih ederek bir de düzgün çevirerek sunum yapması aslında çok önemli. Şimdi eşimden yardım istiyorum ve büyük geniş tencerenin tam oturacağı bir tabak ya da tepsi yardımıyla tenceremizi çevirdik. Üzerine biraz vuruyoruz. Eğer yani böyle vurduğunuzda hissedin yani pilavın alta düştüğünü. Ondan sonra yavaşça dik bir şekilde, dik dik bir açıyla tencereyi yukarıya doğru kaldırmanız lazım. Yavaşça dimdik bir şekilde tencereyi kaldırıyoruz.
Ve işte sonuç. Aslına bakılırsa büyük oranda güzel bir sonuç. Sadece bir kısmı böyle tencerenin içinde kaldı. Sunum için orayı biraz düzelttim. Tadı gayet iyiydi. Gerçekten insan eli alıştığı zaman hem gelen misafirine sunum açısından hem de yani alıştığınızda çok isteyeceğiniz bir tarif gerçekten. Deneyenlere afiyet olsun. Biz çok beğendik. Sadece bunu yedik. Bizi doyurdu. Çok güzel yetti. Deneyenlere tekrardan afiyet olsun. Yorumlara lütfen deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizler de arkadaşlarınıza kanalı tavsiye edip videoyu başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.